Yani dostlar, o kadar çok yapacak organizasyon var ki burada aklımda. Ama o kadar çok olmasından kaynaklı, o kadar çok olmasından kaynaklı şu anda hiçbir şey yapamıyorum. Yani şu tepeye mi çıkayım, denize mi gireyim, alışveriş mi yapayım, şu yukarıda doğa yürüyüşü yapabileceğim bir alan var, oraya mı gideyim? Ya sayısız sayısız. Bisiklet kiralayıp bisikletle mi gezeyim? Sayısız organizasyon yapabileceğim bir alandayım şu anda. Elimden geldiği kadar size birçok güzelliği yaşatmaya çalışacağım. Biliyorum ki beni takip ediyorsunuz. Buraları görme fırsatı olmayan arkadaşlarım var. Bu videolar sayesinde onlar da buraları görmüş oluyorlar. Fiziken burada olamasalar da, nerede o? Aha. <laughs> Fiziken burada olamasalar da görsel olarak bu güzellikleri benimle beraber yaşıyorlar. Hadi bakalım, gezmeye devam ediyoruz. Arkadaşlar, size tarihi bir köprü göstereceğim. Bu köprü Preveze Deniz Savaşı'nda ittifak güçlerinin nasıl derler, en başındaki isim olan Andrea Doria, Andrea Doria gemisi var ya. Aha. Andrea Doria gemisinin isminin verildiği köprü İtalya'da arkadaşlar. Andrea Doria Köprüsü. Sizin için ne yapabilirim bilmiyorum. Andrea Doria Köprüsü'nü bile size göstereyim. Hadi gezmeye devam ediyoruz. Ailemizin marketi Lidl olmazsa olmaz. Alışverişimizi buradan yapıyoruz genellikle. Soğuk içecek bir şeyler arıyorum da bulamadım ya. Allah Allah. Soğuk daha iyisi. Bildiğin BİM mantığı. <laughs> Bildiğiniz BİM mantığı. Soğuk dolabı olmaz mı ya? Nasıl olmaz soğuk dolabı? Allah Allah. Dur bakalım.
Tam tamına arkadaşlar, görebiliyor musunuz? Bak şurada. 3 euro 47 sente yarım litrelik kola aldım. İki tane de böyle büyük boy pizza aldım. Şimdi bunları afiyetle yiyeceğim. <laughs> Allah. Arkadaşlar, burada herhalde eğitim yapıyorlar anladığım kadarıyla. Motosiklet eğitimi. Şöyle bir dubalar serisinden pist yapmışlar. Eğitim yapıyorlar. Evet. <laughs> Aferin kız sana. Martılar da yüksüz arkadaş. Gel. Bak. Gel. Ha. Bak. <laughs> Gelemedi, dur. Şimdi tekrar yapacağım. Bak şimdi. Bak. Tamam, bak kaç tane oldu? 1, 2, 3, 4, 5. Haydi atıyorum ha. Haydi be. Haydi gel. Haydi bakalım. <laughs> Şerefsizler kaptılar. Hep bu kadar bağırıyor bunlar ya. Çok bağırıyorlar ya.
Size yemin ediyorum bak, yaklaşık 3 kilometredir yokuş tırmanıyorum. Belki daha fazla. Bir tane yürüyüş yapan İtalyan yok. Ne için biliyor musunuz? Size şu manzarayı gösterebilmek için. Şimdi size manzarayı gösteriyorum. Çok güzel. Bir tane İtalyan benim gibi böyle yürümüyor. Herkes arabayla vız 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 geçiyor. Ama ben yürüyerek çıktım. Niye? Mecburiyetten, çünkü arabam yok. Ne için? Sizin için. Haydi bakın manzaranın güzelliğine bakın. Arkadaşlar, şu manzaranın güzelliğine bakın. Ya böyle bir şey var mı abi? Döndürüyorum. Hazır mısınız? 1, 2, 3. Lay la lay lay la la lay. Lay la la lay lay. Efekti de ben koyayım. Lay la lay lay la la lay. Şu karşı tarafta Monaco. Yanlış anlamayın. Orası da Monaco. Benim otel de şurada bir yerde. Manzaranın güzelliğine bak. <laughs>